Merhaba arkadaşlar. Konumuz çember analitiği ve senenin genel olarak sonuna geldiği için biraz eksik kalan bir konu olduğunu kabul ediyorum. Bir. İkincisi doğru analitiğiyle birebir aynıdır arkadaşlar. O yüzden analitikte bir eksiğiniz yoksa burada sıkıntı çekmezsiniz. Varsa ya da unuttuysanız böyle küçük küçük hatırlatmalarla yardımcı olmaya çalışacağım ben zaten. Hemen başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar çemberin denklemi budur. Bunun nereden çıkacağını size söyleyeceğim fakat önce buna bir alışalım mı? Şimdi denklem ararken arkadaşlar hep iki şeyin peşinde olun, olur mu? Bir tanesi merkez bulunca tıklayın, bir tanesi yarıçap bulunca tıklayın. Çünkü o tıkladıklarınızı bu Türkçe'ye yapıştıracaksınız. Diyeceksiniz ki x eksi merkezin apsisinin karesi, y eksi merkezin ordinatının karesi eşittir yarıçapın karesi diyeceksin. Yani merkezi verdi, yarıçapı verdi, gir hemen Türkçene. X eksi merkezin apsisinin karesi bak artı oldu. Y eksi ordinatının karesi eşittir yarıçapın karesi deyip geçtim. Eğer çemberin denklemini verirse ve merkezde yarıçapı isterse gene Türkçeden düşün ve şu kalıbı bu kalıba birebir eşleştirerek incele. Merkezin apsisinin 4 olduğunu, aradaki işaret eksiyken bak burada artı olduğu için bunun aslında y eksi eksi 3 şeklinde olduğunu düşünüp ordinatına da eksi 3 olduğunu söyleyeceksin. Bunun karekökünü alarak da yarıçapa ulaşacağını algılayacaksın. Bak mesela burada düşünmüşsünüzdür değil mi? X eksi 0'ın karesi var şeklinde. O zaman merkezin apsisi gördüğünüz gibi 0, ordinatı 1, yarıçap da bunun karekökünden kaçmış söyleyin 3. Yani seçim yaparken mutlaka bu formata uygun olsun demek istiyorum. Şimdi yan tarafta çok kolay sorular var ama bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Mesela ilk sorumuzun şıklarında M merkezi ve sadece x eksenine teğet ya da sadece y eksenine teğet derse bütün çemberi çizme alışkanlığınızdan ne olur vazgeçin, o kafa karıştırıcı olabilir. Sen hemen önce bir merkezini göster. Eksi 2'ye kaçmış söyleyin 3. İşte merkez bu. Sadece x eksenine teğet diyorsa sen de sadece onu çiz. Hiç y eksenine bulaşma. O zaman merkez zaten belli. Tıkla. Yarıçap desen arkadaşlar çembere biliyorsunuz teğetin değme noktasında dik olan bu uzunluğa yarıçap diyor ki bunu gördüğünüz gibi 3 olarak buluyorum. Merkez belli, yarıçap belli. Gir buradaki mavi formüle, bitsin işi. Mesela burada yine merkeziniz eksi 2'ye 3 alınacakmış. Fakat çemberiniz bu sefer merkez buyken y eksenine teğetse arkadaşlar siz de bu kadarını çiziverin. Hiç x eksenine bulaşmayın. Merkez belli, yarıçapta bakın bu. Bunu da algılarsanız 2 olduğunu görürsünüz. Yarıçap belli, merkez belli. Gir mavi formüle deyip geçeceksin. Alttaki soruda yarıçapını 3 vermiş. 4. bölgede dikkat eksenlere teğet diyor arkadaşlar. Yani 4. bölgede eksenlere dediğine göre artık siz hem x eksenine hem de y eksenine teğet şöyle bir çember olduğunu anlayıp tam çemberinizi çizebilirsiniz. Al bak merkezini buradan çünkü lazım.
Yarıçap 3 ise teğete değme noktasında yarıçapımız dikti 3. Aynı şekilde buraya da diktir o zaman 3. Yarıçap zaten belli tıkla. Merkezin koordinatlarını da seçerken apsis şurada olduğu için pozitif 3. Ordinat aşağıya geldiği için negatif eksi 3 olduğunu anla, tıkla, gir mavi formüldeki Türkçe'ye, bitsin arkadaşlar. Çok kolay yani. Şimdi bu formül nereden geliyor demiştik. Hemen hızlıca onu da geçeyim. Şimdi biliyorsunuz çemberin aslında tanımı şu. Düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan şuradaki renkli noktaların geometrik yerine çember deniyor. Ve biz geometrik yerde bir noktanın koordinatlarına x, y deyip bağ kurduğumuzda denkleme ulaşacağımızı biliyoruz. Bağ nerede diyeceksin? Bu kırmızı noktayla merkez arasındaki uzaklığın yarıçap oluşunda. Analitikten iki nokta arasındaki uzaklığı da bilip uygulayınca arkadaşlar ve şurada her iki tarafın karesini alınca karşımıza ne çıkmış oluyor söyleyin? Çemberin denklemi. Buradan da hemen bakar bakmaz biliyorsunuz AB'nin merkezin koordinatlarını, şunun karekökünün de yarıçapı verdiğini anlamış oluyoruz. Neden bunu gösterdim? Hani olur da unutursanız bir köşede kendiniz çıkartabilin diye. Şimdi gelelim arkadaşlar bunlara. Bu soru, soldaki soru demiş ki eksenleri 3. bölgede teğet olan ve merkezi bilmem ne doğrusunun üzerinde bulunan. Biliyorsunuz analitikte bütün soruyu okumanıza gerek yok, bütün detaylarıyla özünü çıkarın siz yeter. Şimdi bizimki 3. bölgede eksenlere teğetmiş. Yani nasıl çizeceğiz arkadaşlar? Eksenlere dediği için şöyle tam bir çember çizebiliriz çünkü net. İşte bunun merkezinin şunun üzerinde olduğunu söylüyor. Lütfen bunu hemen şekle çizmeyin arkadaşlar. Çünkü önce biz bir algılayalım. Ne demek istiyor merkez, yarıçap falan algısını anlayalım. Şimdi bu merkez, yarıçapla işimiz var. O zaman bu yarıçap. Yarıçapla işimiz var. Bu da yarıçap. Dolayısıyla merkezin koordinatlarını yazmaya kalkarsanız apsis bu tarafta olduğu için eksi r. Ordinat bu tarafta olduğu için eksi r. Şimdi dikkat, senin işte bu merkez var ya, kimin üzerindeymiş arkadaşlar? Ne diyor o? Şu doğrunun üzerindeymiş. O zaman doğrunun denklemini ne yapar demeni bekliyor? Sağlar. Kalkıp da bunu da çizip kafanı karıştır istemiyor. Hemen koy bunları buraya, sağlatıver. Eksi 2r eksi 2r eksi 15 eşittir 0 galiba. Şurası 3 olacak. R'yi kaç bulacaksınız söyleyin? 3. Demek ki R çıktı. Merkezi de yerleştirirsen eksi 3'e 3, eksi 3 tıkla. 2 tıkı koy o bizim mavi cümleye, bitir işini. Sağ taraftaki soru, hemen bak sorunun analitiğin taslağını çizerseniz A ve B noktaları verilmiş. Bir doğru parçasını çap kabul eden çember diyor arkadaşlar. Yani bizim şu koca çemberin şurası çapmış, onu anlıyorum ben diyeceksin. Adana noktası 0'a 6'ymış. Bolu noktası 4'e eksi 2'ymiş. Denklem soruyor. Biz hep aynı şeyin peşindeyiz. Merkez peşindeyiz ki orta noktadır. Bir de neyin peşindeyiz söyleyin? Yarıçapın peşindeyiz. Şimdi burada işte geçmişe ait minik bir hatırlatma yapmak istiyorum.
Orta nokta hatırlıyor musunuz? Doğru parçasının orta noktası uçların aritmetik ortalaması şeklinde bulunurdu. Ve hemen buluyorum. Absisleri toplayıp 2'ye böldüm arkadaşlar 2. Ordinatları toplayıp 2'ye böldüm 2. Merkez çıktı. Peki yarıçap? İster AB'yi bul 2'ye böl, ister A ile M arasını ya da M ile B arasını bul. Hiç fark etmez. Birini bul yeter ki. O zaman ben merkezle Bolu arasını bulacaksam analitikteki iki nokta arası uzaklık formülünden absisler farkının karesi 4'tür. Ordinatlar farkının karesi 16'dır. Yani yarıçap kök 20'dir diyor ve bunu çıkarmıyorum çünkü iki tıkı o mavi cümleye koyduğumuzda x eksi merkezin absisinin karesi artı y eksi merkezin ordinatının karesi eşit r kare diyeceğiz ya arkadaşlar. Nasıl olsa kare alacağımız için karekökten çıkartmaya ihtiyaç duymayın. Oldu. Şimdi bakalım neler var. Şimdi şunu bir kapatayım. Bu güzel bir sorudur bakın. Şunda arkadaşlar demiş ki M merkezli ve bilmem ne doğrusuna teğet olan çember. Şimdi önce algımız şu. Bir tane çember varmış. Merkezi neymiş söyleyin. Eksi 2'ye 4. Ve bu çember söz konusu doğruya şöyle arkadaşlar ne haldeymiş söyleyin teğet. Adını da yazalım isterseniz. X eksi y eksi 4 eşittir 0 doğrusu. Peşinde olduğum şeylerden biri zaten belli merkez. Şimdi neyin peşinde koşacağız söyleyin? Yarıçap. Ve biliyoruz ki yarıçap teğete değme noktasında nedir söyledik. İşte ben bunu bulmaya çalışıyorum. Şimdi dikkat. Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? M noktasının kırmızı doğruya olan uzaklığını bul demek. Yani bu geçmiş demek. Şimdi o kağıt geliyor ve hatırlayın geçmişte biz bir noktanın bir doğruya olan uzaklık formülünü yaptık. Şunları alıp şöyle şuraya yerleştirdik. Bölü kök içinde doğrunun A ve B'sinin kareleri toplamı dedik. Uzaklık formülü bu. Hatta ben demiştim ki bu formülün geçerli olabilmesi için doğrunuzun formatının da önce x sonra y sonra sayı şeklinde gelmesi şart demiştim. İşte onu bekliyor. O zaman hemen yap. Al bunları böyle pat diye buraya yapıştır. Görebildiniz mi? Eksi 2'yi yapıştırdım şu. Eksi 4 geldi. Şunun eksi 4'ü. Bölü kök içinde apsisin karesi artı şu ordinatın katsayısının karesi. Bu yaptığım R'yi verecek bana değil mi? Yukarısı kaç çıktı arkadaşlar? 10. Aşağısı kök 2. Toparlarsan 10 kök 2 bölü 2'den 5 kök 2'ymiş yarıçap. Yarıçap belli, merkez belli. Gir mavi cümlene, bitirişi geldim yana. Şimdi arkadaşlar yandaki hoş bir sorudur. Bir klasiktir öyle söyleyeyim. Y eşittir 2 ve y eşittir eksi 4 doğrularına teğet olan ve merkezi bilmem kim doğrusu üzerinde bulunan demiş arkadaşlar. Şimdi bizim çemberlerimiz bir sürü çember. İkisine de ne haldeymiş söyleyin, teğetmiş. Yani şöyle çizeyim mi? Mesela bir tanesi böyle olabilir, ikisine de teğet. Öbürü böyle olabilir, ikisine de teğet. Fark etmiyor. Yani bunların sadece emin olduğumuz özelliği çaplarının iki doğru arasındaki mesafe, yani çapının 6 birim oluşu. Yani bizim aradığımız yarıçapın şu an 3 çıkmış olması güzel bir şey.
Şimdi işte o çemberlerden bir tanesini düşünür, yarıçapının da netliğini şuraya yazarsam artık neyin peşinde olduğumuzu anlayacağız söyleyeyim. Merkezin ve dikkat edin, merkez bunun üzerinde diye ne buraya ne de analitik sisteme onu çizmiyorum. Çünkü benim işim milimetrik çizim değil. Benim işim merkez ve yarıçapa ulaşmak diyeceksin. O zaman düşünelim. Şimdi bizim merkezimiz mesela şundan düşünelim. Merkezimiz şuysa. Yarıçap 3 olduğuna göre arkadaşlar bunun buna olan uzaklığı da 3 olacak. Şuradaki teğete olan uzaklığı da 3 olacak. Şimdi y eşittir 2 doğrusunu düşünseniz burası zaten 2 birim. 3 yarıçap elde edebilmesi için buraya da 1 birim gelmesi lazım ya arkadaşlar. İşte merkezinizin ordinatı çıktı bile. 1 olması gerektiğine göre ordinatı kaçtır söyleyin? -1. Eğer apsisinde bulursak bu iş bitti diyeceksin. İşte şimdi doğru geliyor. Çünkü merkez eğer bunun üzerindeyse koordinatları zaten bunu sağlayacak. Yani sana diyor ki bulduğun ordinatı şuraya koy da apsis çıksın 0, merkez netleşti, ikisini tıkları git mavi cümleye yapıştır diyor. Oldu mu arkadaşlar? İşte bu doğruyu kalkar buraya çizmeye kalkışırsanız öyle diyeyim. İşler bayağı arkadaşlar görsel olarak sıkıntıya girdiği için sonuç olarak da sıkıntıya giriyor. Şuna geldim. Şimdi bu kez yine bir çemberimiz var ama farklı, yani y eşit 2 ya da işte x eşit 3 gibi eksenlere dik olan doğrularla değil de şunlarla muhatap. Bak bunlara teğet. Şimdi bunların özelliklerini hatırla. Hatırlar mısınız? İki doğru görünce apsislerin oranlarına bakın. Ordinatlarının oranlarına eşitse, bunlar da sabitlerin oranından farklıysa bu ikisi birbirine nedir diyorduk söyleyeyim, paralel. O zaman sen al bayağı cetveline şöyle iki tane birbirine paralel, tabii kim burada kim orada bilmiyoruz. Yeter ki paralel olsun. Doğru çiz. Şimdi bunlardan birinin adı x eksi 2y artı 3 eşittir 0'mış. Öbürünün adı da x eksi y, 2y pardon artı 7 eşittir 0'mış. Şimdi senin çemberlerden bir tanesini düşünüyorum tabii. Bunlara teğet ve bunun merkezi x ekseni üzerindeyse. Ha diyeceksin, o zaman merkez x ekseni üzerindeyse bunun sadece nesi vardır söyleyin? Apsisi, x, y demiyorum diğerleriyle karışmasın diye. Ordinatı da 0'dır diyeceksin. O zaman bu çemberin y eksenini kestiği noktaları bulunuz diyor. Şimdi onu bir geçeyim de diyeceksin. Önce çemberin denklemini bulayım. Çünkü denklemini bilince y eksenini kestiği noktayı bulmak kolay. Apsise 0 verivereceğim diyeceksin. Şimdi olay nedir derseniz, olay senin bu merkezin bu birbirine paralel iki doğrunun tam neresinde oluşu biliyor musunuz? Ortasında. Çünkü bunun buraya olan uzaklığı yarıçap, buraya olan uzaklığı yarıçap. Yani bu iki doğruya tam eşit uzaklıkta arkadaşlar. O yüzden bu merkez var ya, bu doğruların tam neresinden geçer biliyor musunuz? Orta paralelinin üzerinden. Mantıklı değil mi? İşte şimdi orta paraleli hatırlama zamanı geldi. Geliyor o mavi kağıt. Orta paralel arkadaşlar bakınız şu. İki doğru birbirine paralel olacak. Bu da onlara paralel ve tam ortalarından geçecek. Paralellik koşulu gereği bunlar AX, AX ise sizinki de öyle. BY, De bakın aynı şekilde sadece altlı ve üstü C'lerin aritmetik ortalaması alarak orta paraleli buluveriyorduk. O zaman bulalım. X x demiş, benimki de x diyeceksin. Eksi 2y eksi 2y benimki de öyle diyeceksin. 3 ile 7'yi topla 10 böl 2'ye 5. İşte arkadaşlar orta paralelin nesi söyleyin denklemi ve senin merkez bunun üzerindeyse kesinlikle bunu ne yapacaktır söyleyin sağlayacaktır. Git şimdi apsis yerine a'yı, ordinat yerine de 0'ı koy. A'yı bul. O zaman a artı 5 eşittir 0'dan buldun a'yı eksi 5. Demek ki merkez belirdi eksi 5'e 0. Yarıçap nerede? Onu da bulacağız. Tabii bir de onu bulacağız. Bunun için de bir şey yapabiliriz. İki yöntem kullanabiliriz. Bizim bu noktanın aşağıdaki doğruya olan uzaklığını yaparız biraz önceki gibi. Ya da arkadaşlar iki paralel doğru arasındaki uzaklık formülünü de yapabiliriz. İsterseniz hatırlamış olmak için onu yapalım mı? Onu da şöyle yapıyorduk. Onu yazmamışım kağıda. Paralel doğruların C'leri arasındaki fark diyorduk. 3 eksi 7 ya da 7 eksi 3 diyebilirsiniz. Bölü kök içerisinde A kare yani doğruların A'larının karesi artı B kare yani eksi 2'nin karesi diyorduk. Yukarısı 4 aşağısı kaç söyleyin kök 5. İşte bu ikisi arasındaki mesafe yani çap. Al bunun yarısını 2 bölü kök 5. Kimdir bu arkadaşlar? Yarıçap. Hop tıkla merkez belli, yarıçap belli. Gir denkleme giriyorum. X artı 5'in karesi artı y kare eşittir. Şunun karesi 4 bölü 5. Y eksenini kestiği nokta zaten her zaman aynı şeyi yapacağım. Y ekseninde x olmadığı için x'e 0 vereceğim. Y'yi de bulacağım arkadaşlar. Anlaştık. Uzun bir soru ama hani birçok şeye değinmesini istedim arkadaşlar. Ondan böyle sürdüm. Yandaki sorularda şöyle minik bir espri var. Benim çok hoşuma gider. Bilmem ne çemberinin bilmem ne doğrusuna göre simetriği kendisi ise diyor arkadaşlar. Eminim birçoğunuz çat diyebilmiştir. Kimdir bu biliyor musunuz? Çap. Yani sizin çap derken çapın üzerinde bulunduğu doğrunun denklemini vermiş. Neden diyeceksin? Çünkü sen eğer bu çemberi bu maviye göre şöyle katlarsan bu tam üstüne, alttaki yay da öbürünün üstüne gelmeli ki simetrisi kendisi olmalı. İşte o yüzden sen bu çemberin merkezinin yani 2'ye eksi 3 noktasının bu doğrunun üzerinde olduğunu iddia edebilirsin. Ve gidersin apsis yerine noktanın apsisini, ordinat yerine de ordinatını koyar. 4 artı 3K artı 5 der. K'yı da ne yaparsın arkadaşlar? Eksi 3 olarak bulursun. Sadece burada işte dediğim gibi espri simetrinin kendisi oluşunu yorumlamanız. Şimdi simetri demişken şunu da isterseniz yapalım. Bir çemberin orijine göre simetriğini sormuş arkadaşlar ama şimdi çemberin orijine göre simetriğinde Biliyorsunuz çembere ne yaparsan yap yarıçapını değiştirmiyorsun. Sadece simetrisini alıyorsun. O yüzden merkezin yani 3'e 0'ın söz konusu yere göre simetrisini bulmak, yani bunların işaretlerini değiştirip eksi 3'e 0 demek yeterli. Yarıçap aynı kalacaktır. Merkez bu, yarıçap bu. Direkt formülü girebilirsiniz ya da genel olarak orijine göre simetride hatırlayın. Bir genel nokta alıp bunun söz konusu yere göre simetrisini alıyorduk ki bunların işareti değişiyordu. İşte bu yeni koordinatları denklemde yerine yazınca eksi x eksi 3'ün karesi artı eksi y'nin karesi eşittir 16 diyorduk. Bunu da arkadaşlar toparlarsanız işte sorumuzun yeni çemberinin denklemi budur diyebilirsiniz. Ya da dediğim gibi bunu ve bunu bulur. Bunu yazarsınız ki gördüğünüz gibi aynı sonucu verecektir. Şimdi gelelim bakalım bunlara. Evet, şimdi öncelikle şunu bir kapatıyorum. Sol taraftaki soruda bir bilgi var. Demiş ki bilmem ne çemberine içindeki A noktasından çizilen en kısa kirişin uzunluğu. Şimdi arkadaşlar burada bir siyah A noktası aldım ve üzerinden geçirebildiğimiz kadar kiriş geçirdik. İki tanesi önemli. Bunlardan biri uzun olan ki kendisi çaptır. Bir tanesi de kısa olan ki genelde bu sorulur. Kısa olan unutmayın bu noktayı tam orta nokta kabul eden kiriştir. Yani bunu temiz bir şekilde şurada algılarsak şöyle bir kirişimiz varmış. Bunun tam ortasındaki noktanın adı 4'e kaçmış söyleyeyim 1. Yapacağımız şey nedir? Merkezden ve yarıçaptan yararlanmak. Merkez zaten görülüyor 3'e eksi 1. Yarıçap deseniz kök 20 ve biliyorsunuz çemberde kiriş ucunu merkezle birleştirip üzerine yarıçap yazmak çok çok kıymetli bir hareket. O yüzden yazıyorum. Ve yine çemberde kirişin tam orta noktasına merkezden kim gelirdi arkadaşlar? Hepinizin bildiği gibi dikme. Dolayısıyla bak şuradaki Pisagor'dan sen şu kirişin yarısını bulur. 2 ile çarparsın, kiriş uzunluğu cepte olur. Peki bu mor nasıl bulunacak dersen iki nokta arasındaki uzaklığı kullanacaksın. Apsisler farkının karesi artı ordinatlar farkının karesi bu sanıyorum. Bu da kök 5'miş diyeceksin. Bak o mor üçgeni isterseniz bu tarafa çıkalım. Şu kök 5, şu kök 20 oldu. Bu hipotenüsün karesi 20. 5 çık 15 kök 15'miş şurası. Yani burası cevap 2 katından 2 kök 15'tir diyeceksin. İşlem hatası yapmadıysam ve geçeceksin. Yaptıysam arkadaşlar artık kusuruma bakmayın. Hem konuşup hem yazıp hem de yapmamak biraz <laughs> zor olabiliyor ya. Ondan ara ara yapıyorum biliyorsunuz. Geldik sağdakine. Şimdi arkadaşlar burada da diyor ki bilmem ne çemberine dışındaki P noktasından çizilen teğet parçasının uzunluğu. Şimdi biz anladığımız kadarıyla diyeceksin bir çember var. Dışarıda da bir P noktası var. Buradan bir tane teğet çizilmiş. Üstten de geçirsen olur, alttan da geçirseniz olur. Hiç fark etmez. Ben şöyle üstten bir tane teğet geçiriyorum. Görebildiniz mi? Bu teğet parçasının uzunluğu. Şimdi arkadaşlar teğet bir doğrudur. Değdiği yere de teğet değme noktası denir. Uzunluk sorduğuna göre bu ışının uzunluğunu soramayacağından dolayı uzunluk, teğet parçasının uzunluğu bu demektir. Bu cümle çünkü bazılarınızın kafasını karıştırıyor.
Sonrası kolay. Artık bunun merkezinden yarıçapından yararlan. Merkezini bul, eksi 3'e eksi 1'miş diyeceksin. Yarıçapı teğet DM noktasında teğete diktir ve buradan gördüğüm kadarıyla kök 10'dur dedikten sonra merkezle P'yi birleştiriver. Neden? Çünkü Pisagor gelecek ve ben bu oluşan mor Pisagor'un mavi dik kenarını biliyorum. Mor hipotenüsünü de biliyorum. Nereden? Değil mi? İki nokta arası uzaklıktan. Apsisler farkı 5 karesi 25. Ordinatlar farkı 1 karesi 1. Yani bizim mor çıktı kök 26. Şimdi bunu bulacakmışım. Yap hipotenüsün karesi 26. Yani Pisagor <laughs> söyleyemedim. 26'dan 10 çıktı 16. Al karekökünü 4'müş. Bizim teğet parçasının nesi söyleyin? Uzunluğu. Oldu mu arkadaşlar? Şimdi bakalım sırada ne varmış? Evet, şimdi bunu da anlatayım, ondan sonra mola verelim dersimizde. Bak bu çok güzel bir sorudur. Soru değil de kavram daha doğrusu, kolaydır da. Şimdi arkadaşlar bir nokta bu çemberin neresindedir? Dışında mı, üstünde mi, içinde mi, ne oluyoruz? Kontrolünü hep şöyle yapacaksın. Merkezle nokta arasındaki mesafeyi bulup mantıken yarıçaptan büyükse dışarıdadır. Yarıçapa eşitse üstündedir. Yarıçaptan da küçük ise içindedir diyeceksin. İşte bunların arasında şununla ilgili soru soruyorlar arkadaşlar. Mesela bu çember ile dışındaki P noktasının demiş. Şöyle çiziyorum, yazıyorum. Çember üzerinde bulunan P noktasına, bak çember üzerinde bulunan ve P noktasına en yakın ve en uzak nokta diye soracak soruları. Sen de şunu düşüneceksin. Şimdi çemberin üzerinde bir sürü nokta var ama P'ye en yakını kimdir biliyor musunuz arkadaşlar? Bu. Bu bir sürü noktadan da en uzağı kimdir biliyor musunuz arkadaşlar? Bu. İşte bu en yakın yani minimum ve en uzak yani maksimumu veren çizimin kesinlikle çemberin en tombik yerinden yani merkezinden geçmesi gerekir. İşte işin sırrı bu. O zaman geçsin. Zaten merkez kaça kaç söyleyin? 3'e 0. Hatta yarıçapta görünüyor 4'e 4. Planımız şu. Minimumu bulmak ne demektir? MP uzunluğundan yarıçapı atmak demektir. Bak MP eksi yarıçap. Böylece minimumu bulursun. Maksimumu bulmak ne demek? M ve P noktaları arasındaki uzaklığa yarıçapı eklemek demek. Onu da bir güzel bulursun. İşte minimum maksimum soruları dedikleri arkadaşlar bunlar. Yeter ki sen çemberin en tombik, bak tam göbeğinden en tombik yerinden geçmesi gerektiğini idrak et. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bakıyorum bir sonraki çalışmamızda ne var? Şu an burada yokmuş, her şeyler var. Şimdi öbür tarafa koymuşum. İşte doğruyla çemberin birbirine göre durumları var. Artık biraz da ağırlaşmaya başlayacak. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Aşağıya yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize de çok iyi bakarsanız daha çok sevinirim. İyi çalışmalar. Görüşürüz.